Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Bayramı bitirdik. Mübarek bayramı, mübarek Ramazan'ı bitirmiş olduk. Birçok kardeşlerimiz de artık eğitim sürecini bekleme aşamasına geldi. Birçok kardeşlerimize bundan bir hafta önce bir söz vermiştik. Ayın 5'ine kadar beklenti içerisinde olduğumuzu ve bu tarih aralığında bir sonuç çıkacağını söylemiştik. Ve biz bu tarih aralığını söylediğimize rağmen birçok kardeşlerimiz de bizimle ilgilenmemişti. Bugün arkadaşlar birçok kardeşlerimizin de bazı sıkıntıları olduğu için böyle bir video çekmek istedik. Şimdi kardeşlerim biz ayın 5'ine kadar bir hareketlilik beklemiştik ama ki bizim beklediğimiz hareketliliği Personel Tem Daire Başkanlığı ayın 5'inden 2 gün önce beklemiş olduğumuz sonucu tüm halkına eğitim bekleyen adaylarımıza müjdeyi vermiş oldu. Yani bizim size sonucunu beklediğimiz tarihin 2 gün öncesini Personel Tem Daire Başkanlığı size vermişti kardeşlerim. Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. 2021'e 3 olan kardeşlerimiz, 2022'ye 1 olan kardeşlerimiz eğitim atamasına dahil olmuştu. 2022'ye 1'in A grubu eğitim atamasına gitmiş oldu arkadaşlar. Giden grubun A grubu olduğunu öğrendik arkadaşlar. B grubunun da gideceğini de öğrenmiş olduk. Sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimiz de hala bu süreçte var. Bazı adaylarımızın derdini dinlemek istiyoruz ama gördüğümüz kadarıyla söyleyelim arkadaşlar. Abicim akrabalarımız bize şunu söylüyor, bunu söylüyor. Bayram sürecini böyle geçirdik. Şunu ettiler de bunu yaptılar da sürekli üstümüze geliyorlar. Arkadaşlar kimseye cevap vermek zorunda değilsiniz. Kimseye açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Sizler akrabalarınızın sormuş olduğu soruları cevapladığınız zaman sizlere daha çok baskı yapacaklardır. Bunu biz yıllardır biliyoruz. Kimseye açıklama yapmak zorunda değilsiniz. Bekleyin. Zamanı gelince zaten eğitim atamasına da dahil olacaksınız. Görev yerine de dahil olacaksınız. Yeter ki bekleyin arkadaşlar. Ama ki akrabalar size Ahmetciğim ne oldu ya senin eğitimin? Ahmetciğim ne oldu senin eğitimin? Niye gitmiyorsun? Bir şey mi oldu? Bir şey varsa söyle biz de bilelim. Hiç açıklama yapmayın arkadaşlar. Affedersiniz, siktir edin. Vallahi en güzeli, en doğalı budur arkadaşlar. Yapmayın, siktir edin. Birçok kardeşlerimiz bu yüzden sıkıntı içerisine girmiş. Dediğim gibi sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Her şey vaktiyle, zamanıyla güzeldir. Aranızda birçok kişinin de sıkıntı içerisine girdiğini de biliyorum. Bizlere de çok yazan oluyor. Herkese de vakit ayıracak zamanımız yoktur maalesef arkadaşlar. Sizler de canınızı sıkmayın. Her şey güzel olacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Bayram sürecini bitirdik.
Gelecek haberlerimiz de Allah'ın izniyle güzel olacak arkadaşlar. 2022 1'in A grubu bitti arkadaşlar. A grubu bitti. B grubu gelecek arkadaşlar. Gelmeyecek değil. Kimse sıkıntı içerisine girmesin. Eğitimler mi iptal edildi? Güvenlik soruşturmasından mı kaldık? Bir şey mi oldu? Gibi sıkıntıya girmeyin. Sıkıntıya girecek adam nasıl girecek onu söyleyeyim arkadaşlar. Sağlık raporunu başarısız olarak tamamlayan, güvenlik soruşturmasını takip edip de acaba bir sıkıntı olur mu diyen kardeşlerimizin işlemiş olduğu yüz kızartıcı gibi sabıka ve sicil gibi sicili sabıkası bozuk olan arkadaşlar, bu gibi kardeşlerimiz sıkıntıya girebilir. Onun bile derecesi var arkadaşlar. Yani her sicili bozuk olan kardeşlerimiz güvenlik soruşturmasından kalmıyor. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Onun için size söylenen sözlere kimse itibar etmesin arkadaşlar. Biz bugünü bugün olarak bilmiyoruz. Yıllardır biliyoruz. Sizler de sıkıntı içerisine girmeyin. Bayramı bitirdik. Hayırlısıyla bitirdik. Büyüklerimizin elini öptük. Küçüklerimizin gözlerini öptük. Mutlu bir şekilde umarım geçirmişsinizdir arkadaşlar sizler de. Bu süreci atlattık. Artık önümüze bakacağız. Bir nefes alın arkadaşlar. Bir nefes alın. İçinizdeki pisliği dışarı atın. İçinizdeki kalan şu pislikmiş, ne bileyim yani sizi içinizi bitirecek bir şey varsa onu dışarı atın ya. Önünüze bakın. Bugün itibariyle herkesten şöyle güzel bir haber alalım ya. Abicim beklemeye hayırlısıyla devam ediyoruz bizler deyin arkadaşlar. Sıkıntı içerisine girmeyin lütfen. A grubumuzu bitirdik. Önümüze gelecek ikinci grubumuzun B grubu da çok uzun sürmeyecek ve 2021'e 3 olan kardeşlerimizin de eğitimleri olacak. Çok küçük bir kısım kaldı. Kimse sıkıntı içerisine girmesin. Bu kardeşlerimiz de eğitimlere gidecek. Özellikle Süleyman kardeşim çok yazma bana. Aynı durumu, aynı anı yaşayan birçok kardeşim var. O durumu yaşayan kardeşlerimize de şöyle cevap vermek istiyorum. Aranızda 2021'e 3 dönemini bekleyen kardeşlerimiz muhakkak şu anki süreçte vardır. Bu kardeşlerimiz de sıkıntı içerisine girmesinler. Bir sonraki eğitim atamasına yüksek ihtimalle dahil olacaklar. Kontenjan boşluğu olduğu zaman sizlere de zaten 2022'ye 1'in B grubuyla birlikte alacaklar. Sıkıntı içerisine kimse girmesin arkadaşlar. Şimdi antrenmanıma gidiyorum ben. Arkadaşlar spor salonuna gidiyorum. Yazarsanız akşamüstü yorumlarda cevaplaşarak buluşuruz kardeşlerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Her şeyi akışına bırakın kardeşlerim. Her şey böyle güzel olacak. Görüşmek üzere.